Amatör bir astrofizikçi, Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan, Jüpiter'in kendi ekseni etrafındaki dönüşünü kaydetmeyi başardı. Ortaya eşsiz güzellikte bir video çıktı. Uzaya ilgi duyan çok sayıda insan var. Bu insanlardan biri de, Amerika'da yaşayan amatör bir astronom olan, Reddit kullanıcısı /liger444 oldu. Amatör astronom, paylaştığı video ile Jüpiter'in dönüşünü, kameraya kaydetti. Ortaya çıkan görüntüler ise, oldukça göz alıcı. Jüpiter, kendi ekseni etrafında dönüşünü, oldukça hızlı şekilde tamamlayan bir gezegen. Tam dönüşünü, 9 saat 50 dakika ve 30 saniyede tamamlar. O yüzden de kısa süreli izlemelerde bile, gezegenin dönüşünü görmek mümkün oluyor. Bu videoda, 4 saatlik bir çekimin sonucu. Bu görüntülerde Jüpiter'in dönüşü, pek de beklendiği gibi değil. Bu durumun nedeni ise, kullanılan çekim sistemi. Altitude-Azimuth sistemiyle yapılan çekimlerde, bir gök cisminin, gözlemciye göre istikametinin ufuktaki bir noktadan, açısal olarak uzaklığını ölçen bir sistem. Azimut yatay, altitude dikey ölçüm içindir. Bu dönüşte Jüpiter'in olduğu gibi, Dünya'nın kendi ekseni etrafında dönüşü de, kaydedilmiş oldu. Amatör astronom bu projede, Lucky Imaging adı verilen bir yöntem kullandı. Bu yöntemde, tek tek fotoğraf çekmek yerine, video çekiliyor. Sonrasında da bu videonun içindeki karelerden, atmosferik bozulmaların az olduğu kareler seçiliyor ve sonrasında da bu görüntüler birleştiriliyor.